Efendim Hazreti Ebubekir Efendimiz buyurur ki, Kur'an-ı Kerim'den öyle 3 ayet öğrendim ki hem dünya için hem ahiret için bana yetecek nitelikteydi der ve 3 ayeti sıralar. Birinci ayet olarak Allah Teala sana bir zarar murad ettiyse o zararı yine Allah'tan başka geri çevirecek olan yoktur. Yine Allah Teala sana bir hayır murad ettiyse o hayrı senden alıkoyabilecek hiçbir varlık yoktur. Kur'an'dan bu ayeti öğrendikten sonra artık zarar ve şerden çekinmemeye başladım der. İkincisi olarak beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim ayet-i kerimesidir. Bu ayet-i kerimeden sonra Allah'ı anmaktan başka hiçbir meşguliyetle iştigal etmedim buyurur. Üçüncü ayet olarak ise yeryüzünde hiçbir canlı yok ki onun rızkı Allah'a ait olmasın. Ve bu ayet-i kerimeyi öğrendikten sonra rızkımla alakalı herhangi bir endişe duymamam gerektiğini idrak ettim ve Allah